Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 13 Ekim Pazar günü fincanınızı açtım. Şöyle. Evet, parlayan bir yıldız çıkmış. Kariyeri çok düzgün bir kişiyle evlilik yoluna gireceksiniz. Sizin de kariyeriniz düzgün. Bir şeyler çok dengi dengine olacak. Güvenmediğiniz birileri sizin hayatınızda. Yine sabırla bekliyorsunuz. Sabırla bekliyorsunuz. Sanki gelirse evlenirim diye düşünen bir erkek yüzü çıktı. Bu tarafta evli bir bayan, bu tarafta da bekar bir erkek. Gelirse evlenirim diye düşünüyor. Lay lay lom muhabbeti değil. İ, E harfinden büyük bir destek göreceksiniz. İsminde, soy isminde İ, E harfi var. Sizi tam böyle 5-6 kişi çok bunaltıyor. Aşırı bunaltıyor. Öyle böyle değil. Günden güne, günden güne kendinizi çok iyi hissedeceksiniz. Çok istediğinizi çok belli ettiğiniz için karşınızdaki kişiye olumsuz olmuş. Ortada bırakmış sizi. Bakışlarınız, heyecanınız, buluşmaya gittiğiniz zamanlar veya muhabbetleriniz. Yani bunlarda çok fazla kendinizi ele vermişsiniz. Donuk bakacağınıza onu çok istediğinizi, aynı yolda yürümek istediğinizi hissettirmişsiniz ve kuş avucunuzdan uçup gitmiş. İşte hislerinizi çok çabuk belli ettiğiniz için burada kaybeden siz olmuşsunuz. Birazcık üzüntü çökmüş yüzünüze.
Biriniz böyle minibüs tarzı bir arabada çalışacaksınız. İşiniz burada olacak sizin. Belki ambulans, belki farklı bir şey ama minibüs tarzı bir araba. Minibüs gibi bir şeyin içinde çalışacaksınız. Günden güne, günden güne yetiştirmeye çalıştığınız bir işler var ama telefon telefon üstüne geliyor, bunaltıyorlar sizi. Yani işi çabuk bitirmeniz için. Sürekli telefon geliyor. Çok büyük bir işbirlikleri yapacaksınız. Çift A harfi isminde, soy isminde çift A harfi olan birinden çok büyük bir işbirlikleri yapacaksınız. Artık haksızlıklara uğramayacaksınız. Sizi kullanmaya çalışan biri var burada. İşini gördürmüş, yaptırmış, sanki elinizdeki avucunuzdakileri verdiklerini geri istiyor gibi. Ama bu tuzağa da düşmeyeceksiniz. O sizin hakkınız, artık verilmiş bir şey. Kendi isteğiyle vermiş. Ve bunu geri vermeyeceksiniz. Çünkü işini yapmışsınız zaten o kişinin. Sadece hani şey çıkartmak için, olay çıkartmak için bunu yapıyor. Tam bir ağaç kakan çıkmış. Başınıza başınıza sanki kakılan bir şeyler var. Sizi hem iş konusunda çok uyarmışlar, hem de yuva konusunda çok uyarmışlar, hem de harcamalarınız için çok uyarmışlar ama arkadaşlarınız siz dinlememişsiniz. Şu an bir dünya borcunuz var. Boşanmamanız için söylemişler, dinlememişsiniz. Harcama bu kadar yapma, dinlememişsiniz harcamalar için. Çok böyle aşırı bir harcamalar yapmışsınız. Yeni bir sayfalar açayım demişsiniz. Borcun dibine girmişsiniz. Yani iş konusunda sizi başka bir yerlere hani bağlamaya çalışmışlar, yön göstermişler, yine dinlememişsiniz. Orada da iş konusunda da dibi vurmuşsunuz. Ama düze çıkacaksınız ama belki o borçları bayağı bir zaman alacaksın ödemeniz. Çünkü bayağı bir borç var. Öyle küçük bir borç değil bu. Pişmanlık duygularınız var başkalarını dinlemediğiniz için ama onlar doğru yolu göstermeye çalışmışlar size.
Şimdi anca anca hem kalbiniz hem beyniniz rahatlamış olacak. Çok iyi yerlere geleceksiniz. Öyle böyle değil. Her gününüz çok mutlu geçecek sizin. Pis enerjisi olan kişilerden uzak durun. Yani kendi moral bozukluklarını başkalarından çıkarttırmaya çalışan kişiler var. Bunlardan uzak durun. Kendi yaşadığı sıkıntı ve problemleri başkalarına yansıtmaya çalışıyorlar. İki tane sevinç gözyaşınız var. Bir aşk yüzünden mecburen bulunduğunuz yeri terk edeceksiniz. Çünkü duyulmaması için başka mahalle ya da başka bir şehire doğru gitme niyetiniz var. Başka bir yere yerleşeceksiniz bu aşk duyulmasın diye. Tam bir yarasa çıkmış. Birinden kurtuluyorsunuz artık. Kurtuluşunuz büyük. İki arkadaşlar barışıyor artık. Bayağı uzun süredir görüşmemişsiniz ama bir araya geliyorsunuz. Yılların gene bir hakkı var. Her iki tarafında birbirinde hakkı var. Gene bir araya geliyorsunuz iki arkadaş. Bu ara ara oluyor sizde. 3 ay 4 ay görüşmüyorsunuz, tekrar bir araya geliyorsunuz. 3-4 ay görüşmüyorsunuz, tekrar bir araya geliyorsunuz. Yeniden bir araya geleceksiniz. Hanenizdeki birilerinin bir şeyler yapması size batıyor. Bir şey söylemesi batıyor. Belki sinirleriniz bozuk olduğu için de olabilir. Tam bir kuş yuvası çıkmış. 3 kişi bir işbirliği yapacaksınız. Çok da iyi de güzel de olacak.
Koşa koşa bir yerlere gidiyorsunuz. Bir telefon gelecek, heyecanlı heyecanlı gidiyorsunuz bir yerlere. En azından böyle bir kenara atacak bir para olacak kenarınızda. Çok yedirmişsiniz birilerine, başka birilerine çok paralar yedirmişsiniz, kendiniz açıkta kalmışsınız şu an. Vicdanınıza kızıyorsunuz. Yokluğu ve zorluğu gördüğünüz için şu an. Size bir hayat vaat eden, iri yapılı, boylu poslu biri var. Bir hayat vaat ediyor size. Ama doğru mu değil mi? Bilemiyorsunuz, güvenemiyorsunuz. İki erkek bir yola çıkacak bu hafta. Bir tapu alacak üstüne gelecekler. Yola tapu için gidiyorlar sanki. Ruhsat ya da tapu için. Böyle toz kondurmayan bir erkek yüzü çıktı karşısındaki bir bayana. Ben onu tanıyacağım kadar tanıdım. Laf söylemeyin gibilerinden koruyup kolluyor. Hiç yapmayacağınız akılda fikirde olmayacak bir işler yapacaksınız. Akılda fikirde olmayan, şu an aklınızın ucundan bile geçirmeyeceğiniz bir işlerin içine gireceksiniz. İki çocuğuyla beraber size doğru gelen biri var. Sizi arayacak. Yanında iki tane çocuğu var. Telefon geliyor bu kişiden. Çok masaları olan bir yerde çalışmalarınız başlayacak ama kendi işiniz olacak. Ama bir başkasının yanında çalışacaksınız ama çok masaları olan bir yer burası. Gün yüzüne çok çıkacak şeyler var. Konuşulacak çok şeyler var daha. Farklı bir numaradan arayacak, sesinizi dinleyecek, konuşacak da biri var. Demek ki engel var ortada. Yine aramaktan vazgeçmeyecek.
Dışarı çıktığı anda çok paralar harcayan, kendine cebine hakim olamayan biri var burada. Dışarıdan arkadaşları çağırdığı anda o cebindeki parayı bitirmeden haneye girmiyor. Çok fazla büyük paralar harcıyor, öyle küçük paralar da değil. Çok büyük bir haksızlıklara uğramışsınız. Hakkınızı aramak için bir dilekçe vereceksiniz bir yere. Şimdiki acımasızlığınızı geçmişteki kişiye o acımasızlığınızı gösterememişsiniz. Şu an çok toparlamışsınız kendinizi. Çok güçlüsünüz psikolojik olarak. Nerede neyi yapacağınızı çok iyi biliyorsunuz. Ama geçmişteki kişiye çok tavizler vermişsiniz. Aşırı. Ondan sonra zaten gözünüz açılmış. Tam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 kişiye müjde vereceksiniz siz. Biriniz. 7 tane telefon açacaksınız. 7 kişiye müjde vereceksiniz. Onlar da sizin sayenizde sevinecekler. Büyükçe bir sanki önünüzde bir kumbara çıkmış. Bir değerlendirme yapacaksınız ama bu kumbaranın içinde küçük paralar yok. Küçük küçük var ama çok var. Bir değerlendirme yapacaksınız orada. Büyük bir kumbara, öyle küçük kumbara değil. Artık duygusallığı bir kenara atmışsınız. Duygusal olmadığınızı biliyorsunuz. Bir nefes istiyorsunuz aslında yanınızda ömür boyunca. Bir nefes istiyorsunuz. Gezecek, tozacak bir kişi istiyorsunuz. Ama bu da bir arkadaşınız olacak. Aşka inananlardan değilsiniz. Yüzünüzden gülücükler eksik olmayacak. Sizi üzen kişilere müsaade etmediğiniz için. Çünkü aşk sizi çok yormuş. Her başladığınız aşk, her başladığınız bir evlilik hüsranlıkla bitmiş. Maddi manevi parçalanmışsınız. Artık o yüzden böyle bir aşka inanmıyorsunuz. Yanınızda bir arkadaşınız var.
Sizi her yere o götürüyor, getiriyor. Siz götürüp getiriyorsunuz. Yani bir şekilde kendinizi huzurlu bir şekilde eğlenecekseniz eğleniyorsunuz, gezecekseniz geziyorsunuz. Zaten bunları her şeyi yapıyorsunuz. Sizin bir aşka bir ihtiyacınız yok. Hepsini geçmişte gençliğinizde yaşamışsınız. Tam bir keçi çıkmış. İnadı kırılıyor birinin. Biriniz tayininiz çıkıyor artık. İstediğiniz yere doğru gideceksiniz. İçinize sine sine oturacağınız bir ev olacak. Yani bahçesi farklı, kış bahçesi farklı, yaz bahçesi farklı, içerideki hamamı farklı. Çok güzel, mükemmel bir eve taşınıyorsunuz siz. İçten merdivenli. Ama geleniniz gideniniz de hiç bitmeyecek. Artık size bir kelime söylemeye hakkı kalmayacak kimsenin. Huzurunuz yerinizde. Dört dörtlük şu an maddi manevi işleriniz güçleriniz de oturacak. Bir artık kendi yağınızda kavruluyorsunuz. Geçinecek kadar şeyiniz var, paralarınız var ama daha fazlası da olmaya başladıktan sonra kimsenin size söyleyecek hiçbir kelimesi yok. Böyle bir erkeğin ağzını kapatmışsınız artık. Yani konuşma artık diye. Moral bozucu konuşma diye. Şimdilik bu kadar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.